Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber e, Battle Royale oynayacağız. Free Fire'da güzel bir maç olsun diyoruz ve giriyoruz. Uzun zamandır video atmıyordum arkadaşlar. Şimdiden özür diliyorum. Arkadaşlar ben konuşmayacağım. Oyun konuşsun. Hadi izleyelim. Yalnız konuşmayacağım dedim de konuşasım geldi. Ee, neyse. Nereye atlayalım? Ben bir yer biliyorum. Oraya atlayak mı? Arkadaşlar gelin şuraya atlayak bakın. Şuraya. Zaten şuraya diyorum. Siz görmüyorsunuz ama. Evet, tam bura. Böyle bilinmişsin bir diyor ya. İngilizce sıfır arkadaşlar benim. Benim İngilizce sıfır. Anladınız mı? Sıfır. Benim İngilizce çok kötü. Neyse. İnelim aşağı. Bu arada Free Fire Max ile Free Fire arasında öyle bir dağlar kadar fark var ki anlatamam. Ee, nasıl bir fark var? Normal Free Fire grafiklerine bakılırsa Free Fire Max grafikleri çok daha güzel. Ee, onun yanı sıra Free Fire'da, yani normal Free Fire'da harita yapma falan yok diye biliyorum. Ama Free Fire Max'te var. Free Fire Max daha iyi. Yani telefonunuzun markası güzelse, yanlış yere koyduk. Ve e, oyunu kaldırabileceğinizi düşünüyorsanız indirin Free Fire Max'i. Zaten çoğunuzun kaldıracaktır diye düşünüyorum Free Fire Max'i. Evet ya, kaldırır. Yani çoğunuzun kaldırır. Ee, zaten öyle çok bir megabyte almıyor. beş yüz elli mi öyle bir şey olması lazım. Ben öyle hatırlıyorum. Neyse. Normal Free Fire'ın da üç yüz falan olması lazım. Beni arkadaş ekleyin. Birlikte oynayabiliriz bu sayede.
Sizin de neler yapabildiğinizi merak ediyorum arkadaşlar. Ama ben noob'um. Onu söyleyeyim. Biri sıkıyor. Hiç görmedim bakın. Zor öldü. Oyun öyle gerçeksiz ki anlatamam. Yüz defa vuruyorum ölmüyor. Normal gerçek hayatta bir mermiyle herifler ölür ama bu oyunda ölmüyor. Oyun. Lan nerede? Heh. Acemilik. Lan neredesin? Bir vuramadım şu herifi ya. Hı? Ulan ölmüyor. Lan gel. Lan mermi kalmadı. Lan kötü internet falan diyor. İnternet sıfır arkadaşlar. Evet. Gel. Yarım saat oldu. Hı. Hele şükür ya. Bir kişi aldık. Neyse bu arada arkadaşlar like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunu da videonun sonunda söylüyorum. Videonun sonu değil de neredeyse sonuna geldik. Kaç dakika olmuş? dört. Vay. Bu ne? Değişik bir şeyler oldu az önce. Ne oldu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Çok tuhaf şeyler oldu. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır video atmıyordum dediğim gibi. Artık video atmaya başlayacağım. Ama biliyorsunuz okul var. Lan alamıyorum. Heh. Aldım. Okuldan dolayı biraz sıkıntı olacak yani. Ya tatil olsa keşke. Hep tatil olsa arkadaşlar. Hep tatil olsa. Ulan mis gibi silah. Araba. Oğlum bunu... Lan ne oluyor? Bir şeyler oldu. He, bombaymış. Bu arada biraz sesi açayım. Çok açtım. Neyse. Biz. Ulan ananı avradını gerçek yapayım. Ananı avradını. Evet.
Var kill falan diyor. Arkadaşlar bu arada siz kısın sesi. Çünkü çok ses çıkıyor. Bence kısın, tavsiye ederim. Arabaya binmeyeceğim hiç. Hiç ehliyetim yok. Ehliyetle ne alakası var ama. Benim yaşımı merak ederseniz yaşım arkadaşlar on. on yaşındayım. Abone olun. Abone olun lan. on yaşındaki çocuğa abone olmuyorsunuz. Yazıklar olsun. Evet. Duyurumuzu da yaptık. Kılıç alınca bu arada daha hızlı koşuyorsunuz. Bir tık daha daha hızlı koşuyorsunuz işte. Çok da bir fark yok yani. Aslında daha hızlı. Ulan ödüm koptu. Neyse şu drop'u vuracağım. Drop nerede? Drop yok. Drop. Çık lan drop. Drop senin. Senin var ya drop. Ee, şunu yiyelim. Oğlum ne verdi lan? doksan dokuz vermiş. Normalde bunlar kırk falan. Oğlum neredesin? Uf, ne vurduk. Hadi gidelim. Bu arada ben Scarlet'i seviyorum bu oyunda. Güzel. Yeah, mermi bitmiş bunun. Of, yükselttim. Ne yaptım ben? Az önce galiba yükseltme yaptım. Silah yükseltiliyormuş. Orada birini gördüm. Siz de gördünüz büyük ihtimal. Yiyelim şunu. Bu arada gerçek oyuncuydu sanırsam. Bak. Bunların hepsi gerçek. Şimdi senin ben var. Like atıyoruz. Sözüm vardı. Beni vurana like atacaktım. Oğlum beş kilo almışım. Neyse video böyle bitmesin. Kaç dakika olmuş? sekiz dakika hadi. Biraz daha, biraz daha. Biraz daha şey yapalım. Uzatacağım videoyu. Bu arada arkadaşlar mikrofon çok kötü ya. İndirdiğim uygulamanın mikrofonu çok kötü. Size bir şey söyleyeyim mi? Evet söyledim zaten. Ulan ver. Hiçbir şey vermedi. Cacık verdi. Oğlum kapan.
Lan bir git. Arkadaşlar telefon kafayı yedi. Gitsene. Böyle bir şeyler olacak. Hemen şu ekip çalışmasına gir. Hadi böyle bitsin video. Hadi böyle bitirelim bari. Arkadaşlar daha fazla Free Fire istiyorsanız like atın. Like atın. Like, like, like istiyorum. Dayıya like istiyorum. Dayılar. Ulan sesi açmışlar, görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Kapatacağım şimdi onların sesini. Ulan ne ses açıyorsun? Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde onların seslerini kapattık. Tamam. Böyle değişik şeyler var. Bana yardım et ve takımla oynuyorsunuz işte. Mis gibi oyun, daha ne istiyorsunuz? İndirin oynayın. Oha, rakip öl. İnternetin ölü. Evet görüyorsunuz. Herif şu an hiçbir şey olmuyor. Ya çok mu bu? Ulan neredesin? Lan o benim takımdan değil mi? Ulan ölsene. Arkadaşlar internet kafayı yedi. En iyisi biz videoyu bitirelim. Arkadaşlar bu herifin tipiyle videoyu bitireceğim. Arkadaşlar şimdiden hoşça kalın. Bay bay diyeceğim ama yok ya, bitmesin. Yok daha. Ulan bitsin, bu ne biçim şey. Arkadaşlar karar veriyorum. Erindim zaten video çekmeye. Kapatıyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bu arada Roblox istiyorsanız yorumlarda belirtin. Roblox'ta düşünüyorum. Ulan herif ışınlandı ya. Gördünüz mü? Neyse. Hoşça kalın. Lan benim tipimle biz. Evet şu an izliyoruz. Bir şeyler yapacağım. Niye başına? Yani. Çok değişik şeyler yaptım.
Double kill.
Evet. Zafer. Bizimkiler iyi oynuyor lan. Arkadaşlar silah alayım. A K kırk bir aldım.
Arkadaşlar dediğim gibi bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay diyeceğim. Bilemiyorum. Abi kapatmayacağım ya. Kapatmayacağım. Hadi bu eli de oynayalım. Bu elde oynayalım ama başka yok. Başka yok. Öldüğümde video biter. Öldüğüm an bu eli ölürsem bile video biter. Tamam, anlaştık mı? Arkadaşlar bu arada çok eriniyorum ya video çekmeye. Ben de bazı YouTuber'lar var ya, hani video çekmeye eriniyor, çekemiyor falan filan. Ben de onlar gibi olacağım herhalde büyüyünce. Büyüyünce YouTuber olmayı planlıyorum. Evet. Hayalim değil ama planlıyorum. Agam biraz güzel oynuyor. Bu son el sonuçta. Bence ee, evet gitti. Next next mi? Gelin. Kardeşlerle. Umarım ben alırım. Ben aldım. Nerede? Şuraya sıkıyorlar. Aha. Arkadaşlar bu arada sizlere bir öneri yapayım. Haritadan rakiplerinizin ateş ettiğinde yerleri görünüyor. Arkamda. Bana yardım et. Ulan beni vuruyor piç. Arkadaşlar ağzımdan çıktı, kusura bakmayın. Neyse. Hadi bu elle oynayalım. Ben de. Onlara gıcık kaptım arkadaşlar. Onları sizin öldüğünüzü, onların yani sizin bizim oh, tamam işte siz anladınız. Onu öldürdüğümüzü görmenizi istiyorum. O piç şu beyazlı herife. Bizim takımdan birine de gıcık kaptım ama onu da öldüreceğim ama daha sonra. Onu arkaya çekeyim. Rakip yapacağım. Herkes çekti bunu var ya, bitiyorum ben. Bir de gelmiş bana artistlik yapıyor ya.
Arkadaşlar bu arada ben bu oyunu seviyorum daha önceden de. Aha beyazlı. Beyazlı benim. Kanka. Kanka. Kanka beyazlı benim. Kanka vermem. Kanka. O benim. Öl lan. Geber. Seni asla kurtarmayacağım. Hadi bismillah. Çok fena gıcık kaptım. Öldüreceğim oğlum seni. Lan sen bittin sen. Agam çok pis. Çok beyazlı geliyor. Sanki hiç gelmedi. Aha. Oo. Arkadaşlar dördüncü roundu bitirelim istiyorsanız. Uzun olsun. Ben burada A K prosuyum arkadaşlar. Ya. Niye? Oğlum ne biçim gülüyorum lan. Hadi gidelim. Onların var ya kafasını söküyor. Ulan ben niye bu bombayı alıyorum? Bu bombayı oraya koymuşlar, çok hoş. Habire ona elim gidiyor var ya ateş edeceğim. Ama şimdi bilerek koydum. Ulan oğlum ne yapıyorsun? Nasıl ateş edeceğiz biz bunları? Şu arkadan dolanıyorlar bence var ya. Bizi kandıracak. Aha aha. Aha ana dedim. Ana. Ana gidiyordum la. Arkadaşlar bu arada kötü laflar için özür dilerim. İnşallah YouTube'dan banlanmam. Ulan çok pis canım gitti. Prolar. Prolar dayak atıyorlar.
First blood.
O beyaz, beyazı nasıl, nasıl?
Thanks.
Koçum yardım edin. Bana yardım et.
Help me!
Lütfen.
Help me!
Double kill.
Good job.
İyi iş. Evet iyi iş.
Thanks.
Sana yardım etmeyeceğim. O herif bana yardım etti. Ama ben öldüm yalnız, bir şey söyleyeyim mi? Bir mermiye giderim ben.
Ne sürüyorsun yara? Evet. Kazanıyoruz. Umarım yani. Onun lootunu alacağım. Ulan lootunu alacağım diye düştüm, neyse. Zaten video bitti. Evet arkadaşlar, hoşça kalın ve bay bay.